Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abimle babam süt smoothie challenge oynayacaklar. Bardaklarına süt dökerek diğer malzemeleri kurayla çekip katacaklar. Bakalım hangisininki daha iğrenç olacak.
Bakın.
Hadi başla. Diyeceğim de önce süt.
Peki bu karışımları sonra siz de tatacak mısınız?
Yok, gerek yok benim tatmama.
Yo, öyle bir şey yok.
Sebep?
Ben
Kovay mıyık la biz?
<laughs> ben tabii ki de
Getir la getir.
Önce ben dökerim.
hakemim.
Döktüm döktüm.
O kadar az mı olacak?
Al. Evet şimdi söyle.
Kura ile çekeceksiniz. Önce taş, kağıt, makas.
Aa, gel gel gel.
Hayır, hayır.
Ne ya? Kağıt yaptın gördüm. Çek.
Çek baba.
Sirke. <laughs> O ne lan?
<laughs>
En çok sirkeli acı sos ırgalayacak.
Şuradan çıksın şuradan. Bir.
Bir reçel.
Kaşık ver kızım.
Kaşık ver kızım de utanmadan ya.
Kaşık ver kızım çabuk. Bakma bakma, yok öyle yok.
Tamam ya.
Bu seninki, bu da seninki.
Katladım, bakamaz.
Al.
Abo sirke kaç? 7 tamam bu sirke. 6 mı? Bu 9 mu 6 mı?
6.
Altı.
Ketçap.
Altı nerede? <laughs> Ketçap.
He. Bu ne?
<laughs>
Dalı. Ya.
Kır kır masayı kır masayı. Maaşından keserim.
Hadi hadi hadi. Ha?
Ne kat lan?
<laughs>
Ne kat?
Bende mi sıra?
İçecek ben olmadığım için.
Görürüm.
Salla. Çalkala. Dur lan. Bakma. Şu tarafa lan.
10.
10.
Var mı la böyle bak atom çıktı. Zaten sütlü o.
Ne kadar güzel çıktı.
Ben göreyim ben.
Ben görüyorum, hile yapmıyor, merak etme.
Vallahi mı? Yap.
7.
Niye yok o taraf?
Oo. Ne kadar şanslısın abi. Al.
Yedi. Yedi nerede?
Hayır 7 çekti önüne.
Ana! Bek sarsılsın la oğlum. Ben yardım.
Üzüm sirkesi.
Kapağını açıvereyim oğlum.
Aman abi aman.
Hadi hadi.
Ne sirkesi lan?
Üzüm sirkesi.
<laughs>
Süte sirke. Süte sirke.
Ketçaba ne demeli? Şunun renge bak.
Çek baba.
Acayip oldu lan bunun rengi. Şimdi bende mi sıra?
Evet.
O taraftan çıkma, bu taraftan çık.
Kaç kaç.
2.
Lan. Ya git işine oynamıyorum ben ya.
Of abi çıktı babama.
Acil sirke gitti ulan anne ya.
Sonunda çıkacak da bakmak lazım oğlum bir de.
He la bir de o var ha.
<laughs>
Lan sirkenin tadı güzel mi çıkar?
Hadi hadi yavrum hadi. Heh. Seni çek lan.
Ne çıktı?
8.
8.
Hadi ya.
Oh çikolata sus. Ben şimdi bunun tadını bir düzeltirim ki.
Çikolata çıktı lan. Abo. Hep geriye kaldı lan şeyler.
Yavaş yavaş doldurdun.
Yeter yeter. Bütün şeyi boşalttı.
Tüm sirkenin tadı gitsin diye uğraşıyoruz burada.
Ben mi çekiyorum şimdi? İyi de hep şimdi kötüler kaldı. Hadi kola çık la.
Kaç?
Vallahi kola çıktı. <laughs>
Abi o kadar şanslısın ki.
Kara kara bunlar mı kaldı? Lan kağıtlarda hile var. Babama gösterdiniz değil mi?
Aa.
Babamkin rengi çok tuhaf oldu baba.
Evet.
Çüş çüş çüş, bu ne? Bu
Bunlar
Nar ekşisi.
ne?
Lan öbürlerinde ne lan?
<laughs>
Orada acı sos var. Ne lan o?
Limon
Limon.
Limon var.
suyu.
Yeter ya.
Şunu kime çıkacak çok merak ediyorum.
Limon çıksın limon. Vallahi da 4 çıktı. Vallahi da 4 çıktı. <laughs> Sana da kaldı acı sos.
Hakem. Hakem ayvayı yedin hakem. Sen ayvayı yedin hakem. Sen bittin bu videonun sonunda. Bunun tadı bir güzelmiş.
Hala sos.
Aha.
Kattı.
Kat kat.
Katmadım, katacağım.
Katmadı daha. Nereye kattı?
Kat.
Lan bu tuhaf oldu lan.
Kat. Bir damla yetmez değil.
Ne lan o? Atlan iki damla da. Hıp.
Vallahi dibine çöktü ya.
Değil.
Çöktü çöktü.
yeter yeter.
Zaten içinde sirke var, bu içilmez.
Hep oğlunu kayırıyorum.
Vallahi of. Ula bu beni öldür, köpürdü lan bu.
Al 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 köpürük gör al.
Niye kayrıyım?
<laughs> Baba seninki ki?
Gel gel. Yaklaş azıcık, gözünü seveyim yaklaş. Bak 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 köpürüğe bak.
Senin gözün köpürük görsün.
Bak.
Aha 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 al.
Bak bak. Bak birinde Fanta var, birinde asitli içecek yok.
Önce sen içsene.
Afiyet olsun.
Seninki az abi birazcık, o yüzden iç.
Lan şunu iç. İçsene oğlum.
Hadi bakın tadına.
Iiii lan benim ayaklardan daha pis kokuyor bu.
Ben. Önce ben içiyorum. Şimdi.
İç baba. <laughs>
Lan.
Sirke bozmuş.
Sirke mi var onda bir de?
Eyvallah.
Yok sirke bunda.
Sirke Murat.
Sirke bunda.
O zaman limon bende.
<laughs> İçmiyor şu an.
Bakıyorum bak. Çarparım. Ben içtim lan.
Ya kaşıkla alayım ama şöyle.
Olmaz.
Ama valla.
Olmaz. Babam dikti, sen de yarısını içeceksin.
Lan.
Seni var ya seni döverim çocuk.
Çıkışın yok.
Söyle.
Bari peçete.
Lan koydu.
Murat sen baksana bir de onunkinin tadına.
Gel gel sen. <laughs> Aa sirke bek koy. Gel şekerim bir şöyle bir bak tadına gel. Gel kuzum.
Almayayım canım, almayayım.
Al kızım sen bak. Al bir kere bir kere bir kere.
Ben ne yaptım? Benim cezam yok.
Yok yok ceza yok bir kere.
Açık bak kızım.
Azıcık bakıver gel.
Ya ben
Açık bak. Çikolata çikolata.
Lan buraya.
gebertiriz.
Bak şöyle azıcık.
İğrenç kokuyor. Yemem ben onu.
Ben içeyim, benimki fena değil. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Limonun haricinde iyi benimki.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenip <laughs> abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yeter yeter.